Arkadaşlar kapatmıştık. Video çekmemişler azıcık. Yine mi devam edeyim? Devam etmeyeyim. Annem için ve sizler için devam edeceğim. Bu havuz da küçük. Normalde yüzerim ama küçük olduğu için böyle dalga şeklinde gidiyorum. Bay bay. Babaannem aşağı indir. Ben de doluyorum zaten. Kalaya çarpmış bir balık. Kafam acıdı azıcık arkadaşlar. Babaanneciğim birazcık geri gider misin? Kafamı vuruyorum. Görmüyorum ya. Şimdi tekrar dalabilirim. Oyun bitmişti çünkü kafamı vurdum. Bir, iki, üç. Pardon ama ben sakal olduğum için çevremi de vurdum. Ben sakalım çünkü arkadaşlar. Babaannem havuzuma gidiyor. Nasıl bir kaldı? Bir, iki, üç. Babaanne derin mi dalacağım, derin mi dalmayacağım? Derin dalayım ya. Bir. Görüşürüz. Arkadaş babamı çağıracağım. Pardon ama. Baba! Baba! Bir gel! Arkadaşlar babam gelir ben gidiyorum. Bay bay. Gelirse gelsin bana ne? Ya ben hala dalayım mı sizin için? Dalıyorum. Annemin, annem bu videoyu görsün arkadaşlar. Ama yoksa kafanızı kırarım. Şaka şaka kırmam. Bazen şakacıyımdır ben. Bay bay görüşürüz yine de. Babaanneciğim. Yoruldum. Birazcık arada sırada göster nasıl daldığımı. Aşağı indir. Şimdi beni görmesinler. Zaten heykelimi görecek.